Tamam. Elmas kapmacamızın son maçı değil mi bu? Mortis'le bitirmeye devam ki o zaman.
Aynen. Hadi abi. Hadi abi.
Aga be. O sarmalım da olsaydı öldürürdüm onu ama. Olsun.
Beklemek lazım orası anı. Şurada mayın var abi ortada iki tane.
Aynen. Sneaky time yapacağım birazcık. Güzel.
İki tane mayın var. Patlasın abi şunları bak. Şurada.
Şuradalar.
Bir tane daha var.
Bana bir ulti verir misin kardeşim? Tamam, öldü o. Yana yana ölecek.
Şimdi yapıştır abi.
Arkadaşlar hepiniz dalmayın. Ayıptır lan. Tamam.
Sana diyor hepsi.
Sarmal bir dolar içinden geçeceğim buranın.
Tamam ben de yardım edeyim. Aa, dur.
Stu neredesin kardeşim?
Oo, Sütü oynamaya başladı. İyi, mayın.
Tamam. Ufak ufak vuruyorum. Bir şeyler yapıyorum. Hop hop. Tap tap tap. Nihat sen ölme.
Herkeste şey elmas var. Hadi bakalım.
Tamam. Stu gel buraya. Stu gel buraya. Çocuğum gel buraya.
Tamam ben toplarım iki tane daha siz. Oyna sen istediğin gibi.
Hop. Çok güzel be. Bu iyi de. Tamam. Bu maçı kazanmış olduk ve elmas kapmacayı Mortis'le mi bitirdik gerçekten? Vay anasını. İyi de. Sakin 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 çocuğum yat aşağı. 10 numara. Vallahi arkadaşlar şu anda ödül avının son maçına geçtik. Mortingen'le birlikte. Yani 5 maç üst üste kazandım. Gerçekten beklemiyordum. Beklemediğimden fazla bir performans. Ama bundan sonra knockout geliyor. Knockout'ta ne yapacağım, ne diyeceğim hiçbir fikrim yok. Ölürsem takıma büyük zarar.
O zaman ben biz adam akıllı karakter alırız büyük ihtimal orada. Aga be ölmedi adam.
Tamam güzel. Çaldım hemen bir kişiyi. Geliyorum.
Burayı da kıracağım ben ya Tiko.
Adam beni nereden gördü lan?
Tik çok alıyor.
Çalıyı mı görüyor? Tahmin etti vallahi, iyi tahmin etti.
Bir de durmadan Rico geliyor ya çok kötü ya.
Hay Allah'ım ya. Grom var ya acayip iyi ha şu anda.
Evet. Normaller burada 1250 mor yapmıştı.
Grom nerf yedi ama hala çok iyi karakter ya.
Evet.
Ama aldım onu güzel.
Benim arkadaşım 4 level 1000 kupa yaptı Bromo.
4 level 1000 kupa. Çok iyi.
Evet. Doğu da yapmıştır ama. Şunları bir ezme yap abi.
O da güzel. <laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi. Bayağı kill topladım abi. Dikkat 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 dikkat. Rico selamun aleyküm. Hadi.
Senin, senin kilin benden de
Aga be. Oğlum şeyde gitti. Dikkat.
fazla.
Dur bir saniye. Şöyle bir gücümüzü toplayıp öyle saldıralım.
Aynen.
Tamam, bu sefer giriyorum. Tik gel buraya. Bas aksı. Aa, aksı yok mu? Kanka be. Geçmiş olsun.
Yapıştır abi.
Şu an ultim var.
Yapma.
Neyse şunu şöyle keseyim hemen hızlıca çıkayım. Hop. Çok iyi be. <laughs> Mortis'le mücadeleyi tamamlarsam efsane olacak gerçekten. Burayı da kazandık abi. Abi kaydı açarken ek. Patlıyorduk kenek. Bismillah.
Aa, Baz geldi ya.
Ben bir kilimi aldım aga. Gerisi sizde. Oynayın. <laughs>
Lan ayakkabısından attı ya.
Dikkat dikkat dikkat. Mike'ı ben alacağım. Nihat. Adam nasıl geliyor? Anam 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 anam. Hıza bak.
Aksesuarı da yanlış almışım ben. İttirini alamadım. Aa,
Hayır. Çok iyi. Kaçtık.
oğlum çok iyi ya. Lan abi daha.
Yani şu anda.
Yo, sakın abi sakın. Ha, çok iyi.
Hadi bakayım. Güzel yakaladım. 11 seviye Mortis anasını satayım. Ama karşı taraf da hepsi 11 seviye. Böyle bir iş olmaz ki. Normalde üstün olurduk. Ne güzel olurdu. Tamam atlasın o.
Lan benim aksesuarım yok ki.
Arkadaşlar şunu vurun.
Aa,
Mük. Gerçekten mük.
çok iyi lan. Çok iyi.
Ha aldın mı? Helal.
Aldı.
Dedim o baz bizi kestiyse inanılmaz yani.
Ama pusuyor bak. Aksesuar atıp duruyor.
Oğlum bu sen de ne yapıyor be? Aksı basıyor deli deli. Sen bir yat bakayım.
Abi dur be ben.
Aksın da havada kalsın. Tamam bu rakibi iyi değiştik aga. İyi değiştik. Kaldı 2 tane maçımız. Hop bunu da aldık.
Ah, alacak.
Vallahi enteresan bir durum. Karşı tarafta Nita, Primo, Bell.
Primo geldi.
Adamları bir göreyim aga. Çok güzel. Ulti harcamayacağım. Ulti ile bir sonraki turda keseceğim. Abi 5-6 vuruş yaptım lan ben şeye az önce. Nita'ya. İyi kestik. Tamam. Ulti açtık. Bu arada Grom da bayağı iyi ya burada. İş yapıyor yani. Oo sekiyor.
Lan
Neredesiniz lan? İçeri bir girsem, çılgınlık yapsam yer mi?
dal abi dal. Dal. Biz tutuyoruz burayı. Yardım da ediyorum sana ama. Aga be.
Aga be can az lan. Grom orayı bitirirsin sen. Grom bitirir. Tamam.
Yüz can.
Ah, çok iyi tamam. Ya ikinci ultiyi döndürebilseydim var ya, aslında ultiyle girip vurmalıydım. Hata yaptım orada. İkinci ultiyi dönderseydim efsane olurdu. Kesinlikle oradan çıkardım.
Lan. Lan Allah kahretsin.
Aha.
Ben nasıl alacağım ki ayıyı?
İnanılmaz.
Bir tane var ama.
Exo.
Candan alacak ki bu. Kırayım mı acaba?
Kırarsan tabii ki aga tutmadı.
Ya hayır ya.
Yok ya.
Dikkat aga. Bu sefer dikkatli olalım. Çılgın bir saldırı yapmayalım. Grom orada ölmesiydi be. Ayısı iş yaptı adamın.
Ayısı olmasa adamın alırdım da 3 tane mermi gitti adama.
Dikkat. Hemen al Nagon'u.
Kıracağım ben.
Buna vurun bir tane. Tamam ben bela alıyorum.
Tamam biz Nita'yı aldık.
Tamam ben bela aldım.
Yine ayı attı ya.
Onu da ben alacağım. Onu da ben alacağım. Onu da ben alacağım. Güzel. Son maçtayız. Haydi bismillah. Amazing. Yani Mortis'le yapabileceğime inanmıyordum. Atlasam mı? Piper'lar, Piper'lar.
Allah
Atlıyorum aga.
ölürsek.
Cesaret dediğim bizde her türlüdür.
Neyse al abi, biz bunları alıyoruz zaten.
Ah, gelin lan buraya. Oğlum herkesi kestiniz ki benim atlamama gerek kalmadı. Bu ne böyle? Heves alamadım orada. <laughs> Zaten ben gidene kadar sadece Piper kaldı. Tamam bu sefer de... Lan oğlum öldürme, niye attı? Bir dur. Koltuğu alacağım.
Aa ben aldım. <laughs> Ya.
Alamazsın. Dur beli de ben alacağım. Hop.
Adam aldı.
Onu da ben aldım. Yatın lan aşağı. <laughs> Oha. Şu an mücadeleyi gerçekten Mortis'le tamamladım. Sıfır yenilgiyle. İnanılmaz bir şey. <laughs> Oha. Çok hayretler içerisindeyim ve mutluyum bir yandan da. <laughs> Tamam şunu bir SS alalım. Aga emoji iyidir. Emojiyi severiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir videonun sonuna geldik. Bu kez sizlere kompları göstermek yerine böyle challenge'lı bir şey yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Bu yaptığımız kompları çok uygulamayın. Onu söyleyeyim sizlere. Yani ben sadece troll yapmak istedim birazcık. Mortis'te yenilgisiz bir şekilde şu anda gördüğünüz gibi mücadelemizi tamamladık ve videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.